Alo. Vali Bey'in programı yok sanırım. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar devam edelim.
Tören mangası. Rahat. Hazır ol.
Merhaba kahraman polis.
Sol!
Nasılsınız?
Sol!
Sizler de sağ olun. Bismillahirrahmanirrahim. Diyarbakır Valiliği görevine bugün itibarıyla başlamış bulunuyorum. Binlerce yıllık tarihiyle 33 ayrı medeniyete ve sayısız kültüre ev sahipliği yapmış, ülkemizin en önemli merkezlerinden birisi olan kadim şehir Diyarbakır'a vali olarak atanmış olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duymaktayım. Beni bu şerefli göreve layık gören Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya ve kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a buradan Diyarbakır'dan şükranlarımı arz ediyorum. Bunun bilincinde olarak bütün mesai arkadaşlarımla birlikte hedefimiz insanı merkeze alan, hukuk, adalet ve hakkaniyet ölçülerine sıkı sıkıya bağlı, hesap verebilen, toplumun tüm kesimlerini kucaklayan, katılıma açık, şeffaf ve güler yüzlü bir yönetim anlayışı ortaya koymaktır. Yönetim geleneğimizin önemli bir unsuru olan istişare kültürünü yaşatacak, soruna en yakın olan, çözüme de en yakın olandır anlayışıyla şehrin meselelerini mutlaka taraflarıyla konuşarak ve görüşerek çözme gayreti içerisinde olacağız. Makamında, masasında oturan bir vali değil, daha çok sahada ve vatandaşların arasında olmaya gayret eden bir vali profili çizmeye gayret edeceğiz. Özellikle devletimizin desteğine ve şefkatine daha fazla ihtiyaç duyan şehit ve gazi ailelerimiz, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız, kimsesiz yetim çocuklarımız, biçare kadınlarımız, engelli hemşerilerimiz ve yaşlı insanlarımızla bizleri daha çok bir arada göreceksiniz. 30 yılı aşan idarecilik ve devlet tecrübemizin her bir zerresini inşallah şehrimizin menfaatleri doğrultusunda kullanacak ve bu kapsamda öncelikle halen devam eden projeleri süratle tamamlamak için mesai harcayacağız. Silvan Baraj Projesi, dünyaca ünlü Diyarbakır surlarının restorasyonunun tamamlanması, 327 adet Diyarbakır Konağı'nın restorasyonu, kentsel dönüşüm uygulamaları, Kuzey Çevre Yolu, Şehir Hastanesi, OSB'lerin altyapıları ve ulaşım altyapısının genel anlamda güçlendirilmesi gibi projeler bu manada yakından takip edeceğimiz projeler olacak.
Ama aynı zamanda eğitimden sağlığa, başta terörle mücadele ve uyuşturucuyla mücadele olmak üzere güvenlik ve asayişin sağlanmasından sosyal yardım ve desteğe, kentsel dönüşümden yeni istihdam alanları oluşturmaya, tarım ve sanayi hizmetlerinden ekonomik büyümeye, gençlik hizmetleri ve spordan turizme, sosyal kültürel faaliyetlere, çevrenin korunması ve sürdürülebilir kalkınmaya ve ulaşım altyapılarına kadar halkımızın hayatını kolaylaştıracak yeni projelerin hazırlanıp uygulamaya geçirilmesi için de yoğun bir çaba içerisinde olacağız. Ve Diyarbakır'ı inşallah Türkiye yüzyılının parlayan yıldızı haline getireceğiz. Sözlerimi tamamlamadan geçtiğimiz ay meydana gelen yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ben de Allah'tan rahmet diliyorum. Yine aynı hadisede yaralanan vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.